Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni aldığım ürünleri tanıtacağım. Burada gördüğünüz gibi bir adet şeker kutusu var. Burası buradan böyle şekerler buradan çıkıyor arkadaşlar. Altından. Çıkması için de burada gördüğünüz şeyi çeviriyoruz. Ve bir tane çıktı bile. Bir daha çevirirsek bir daha çıkar arkadaşlar. Size göstereyim şimdi. Çıkmadı arkadaşlar. Bir daha çevirelim. Gene olmadı. Bakın arkadaşlar çıktı. Çok güzel. Burada bir tane telefonu var. Şimdi diğer ürünlerimize geçelim. Burada gördüğünüz gibi pembe bir kinetik kum var arkadaşlar. Bunu da yeni aldım. Çok güzel. Yumuşacık arkadaşlar. Böyle içine parmağımı batırabiliyorum. Ve son olarak montu olan bir maşa aldım arkadaşlar. Soğuk günlerde çok güzel bir videolar çekilebilir diye. Şimdi sizinle birlikte bunun kutu açılımını yapalım. Burada bantı var bir tane. Bantını açalım. Açamadık arkadaşlar. Birazcık yırtıldı. Tamam arkadaşlar, açtım. Şimdi çıkaralım. Çıkarıyoruz arkadaşlar. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. En sevdiğim çizgi film karakteri de Maşa'dır benim. Bakın gördüğünüz gibi. Çok seviyorum. Saçları falan, şapkası, montu gerçekten çok kaliteli. Ayakkabıları da var. Durun arkadaşlar, çıkarayım. Size iyice göstereyim. Ve arkadaşlar Maşa'yı çıkardım. Şimdi bir bakalım. Aa, ayağını da bağlamış arkadaşlar, bakın. Onu da çıkaralım. Ve arkadaşlar ayakkabısı çıktı. Neyse size ayakkabısını göstereyim arkadaşlar. Bakın. Böyle çok güzel bir ayakkabısı var. Hemen geri giydirelim ki üşümesin. Bakın arkadaşlar, böyle montu çıkıyor mu? Montu da çıkıyor ama altında başka bir kıyafet olmadığı için çıkarmayalım şimdi. Bakalım şapkası çıkıyor mu? Şapkası çıkıyor arkadaşlar. Çok tatlı, şuna bakın. Şimdi arkadaşlar size bir sürprizim daha var. Bakın burası çok güzel bir ev gibi gözüküyor değil mi? İçine bir tane de yatak koyalım. Burası Maşa'nın odası olsun. Şapkasını takalım. Bakın arkadaşlar, tokası bile var üstünde. Şapkasını takıp yatıralım buraya arkadaşlar. Arkadaşlar Maşa'nın yatağı da var şu anda. Bu yatak Maşa'nın. Maşa'ya bir de ev alacağız. O videodan da onu da başka bir videoda çekeceğiz arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.